Biliyorsunuz bir buçuk yıla aşkın süredir, bir buçuk yıldır yaklaşık koronavirüsle mücadele ediyoruz. Ve son dönemlerde hep aşı gelecek mi? Ne kadar aşı gelecek? Ne zaman yaptıracağız? Ne zaman normalleşeceğiz? Bunu merak ediyorduk. İşte o beklediğimiz aşılar geldi. on beş milyon aşı daha geldi. BioNTech aşısı geldi. Ve Sağlık Bakanlığı bu kez işi ciddiye aldı belli ki ve her meslek grubundan insanlar yirmi yaşa kadar bakın her meslek grubundan insanlar aşılanmaya başlandı. Bu ay içinde yirmi yaş grubunu da aşılayacağını söylüyor Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve bir rekor kırıldı aslında. Son yirmi dört saatte beş yüz doksan yedi bin doz aşı yapıldı.
on beş dakika hastane içinde bekliyorsun. Geçmiş olsun.
Bekliyor muydunuz aşıyı?
Heyecanla bekliyordum. İçim kıpır kıpır. Sağlık açısından herkesin aşısı olması lazım. Çünkü hayat demek aşı demek, aşı demek hayat demek.
Aşımızı olduk. Çok memnunuz. Herkese olmasını tavsiye ediyorum.
Aşılama hızı Haziran başı itibariyle çok ciddi manada artmış durumda. En son açılan meslek gruplarıyla beraber randevularımız da iki kat artmış durumda.
Aşılamada rekor geldi. Son yirmi dört saatte beş yüz doksan yedi bin doz aşı yapıldı. Üstelik bunun dört yüz doksan iki bini ilk doz. Yani bir günde neredeyse yarım milyon kişi daha aşıyla tanıştı. Özel güvenlikçiler de aşı grubuna dahil edilirken hastanelerde büyük aşı yoğunluğu yaşanıyor.
Bir altı kişi alabilir miyiz? Verin nefesini alalım.
Saat yirmi üç elli dokuz. Son yirmi dört saat içinde toplam beş yüz doksan yedi bin altı yüz kırk yedi doz aşı yapıldı. Bu vakte kadar çalışan arkadaşlarımıza, aşı randevusunu aksatmayan vatandaşlarımıza binlerce teşekkür. Aşı, fedakarlık, planlama. Hepsi var, sorun yok.
İlkokul öğretmeniyim. Ee, yani çocuğa da git diyemiyorsun sürekli. Hep yanına gelmek istiyorlar. Mutluyuz açıkçası. Şu an kendimizi daha güvende hissediyoruz. Bu kesinlikle topluma karşı büyük bir sorumluluk.
Yeni gruplar açıldıkça aşılamadaki hız da arttı. Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'nde sabah sekizde başladı aşılama. Şu anda saatlerimiz iki buçuğu gösteriyor. Altı buçuk saatte yaklaşık iki bin beş yüz kişi aşılanmış oldu.
Dün üç bin beş yüze yakın kişi aşılandı.
Aşılamanın etkileri tabloya da yansıyor. dokuz ay sonra ilk kez ağır hasta sayısı binin altına düştü.
Yoğun bakımlar ve servislerimize yatan hastalarımıza ya da vefat eden e, vatandaşlarımıza baktığımızda bu grubun aşı olmayan kişilerden oluştuğunu görebiliyoruz. Bundan dolayı insanlarımızı mutlaka aşı olmaya davet ediyoruz.
Herkes olacak ki çare olsun. Şu mikroptan kurtulalım bir an önce.
üç saat önce otuz üç milyonuncu doz aşıyı yaptık. Sırası gelenleri kararlaştırdığımız saatte bekliyoruz.
Şu ana kadar uygulanan toplam dozda otuz üç milyonu aştı Türkiye. İki dozunu birden yaptıranların oranı ise yüzde on altı virgül dörde ulaştı.
Çoğu insanın olması gerekiyor. Yazık, sırası gelen aşısını olsun.
E ondan bundan kimseye bakmasın. Bizim olmamızın da bir anlamı kalmaz çünkü yayılır gene.
Pazartesi gününden itibaren kırk yaş üstüne geçiliyor aşılamada. Hedef Haziran sonunda yirmi yaş üstüne randevu açılması.
Ben özellikle üniversitelerin artık açılmasını istiyorum. O yüzden on sekiz yaş civarında bir an önce aşı olması çok önemli.
Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'nde on aşılama odası olan hemen yanımdaki koridorda daha önceden aşılama yapılıyordu. Ama aşılama hızı arttıkça yeni bir koridor daha açıldı. Şu anda toplam iki koridorda yirmi aşı odasında aşılama yapılıyor.
Yaş grupları ve yeni meslek grupları da açıldıktan sonrasında randevu talepleri de artacağı için önümüzdeki haftaki süreçte bir diğer koridoru on aşı polikliniği odası daha açacağız.
Yerli aşımız son aşamada. Faz üç insan çalışmasında gönüllü olun, sonuca birlikte ulaşalım.
E-Nabız uygulamasından yerli aşı çalışmaları için de gönüllü olunabiliyor. Aşı seferberliği tüm hızıyla devam ediyor.
Herkes gelsin <laughs> aşısını yaptırsın.
Geçmiş olsun.